Hı hı.
Merhaba arkadaşlar. Yine bir kompresör imalatındayız. Bu sesli kompresörün motorlarını söktük şimdi. Biz buna bu şekilde iki tane iki beygir motor takarak, iki buçuk beygir motor takarak bunları sessiz çeviriyoruz arkadaşlar. Bunların bağlantılarını yine aynı bağlantılar üzerinden şu anda güç daha yükselecek, daha etkili olacak, daha çabuk dolduracak. Normalde bu yüz litre tankımızdır. yüz litre normalde bir tanesi yeter ama müşterimiz istiyor ki çabuk doldursun. Biz de şöyle iki tane gel buraya. Ee, Amerikan malı motor koyarak, kaliteli motorlar bunlar, zaten bilen bilir. Bunları Evet arkadaşlar, şu an motorumuzun bir tanesini bağladık. Basınç borusuna yağ basmaması için onu da yaptık. Şu anda yaptığımız diğer motorun bağlantısına geçiyoruz şu anda. Evet, gayet güzel bir şekilde, güçlü bir şekilde olacak arkadaşlar. Evet, şu an bütün kaynakları yaptık. Orada. Evet. Gördün bak, şu ön tarafı bu şekilde. Yere girdik, yaptık. Şu anda burası kaldı. Buraya bittikten sonra çok hızlı soğutacak, yani pardon, çok hızlı bir şekilde tankı dolduracak bu kompresörümüz. Ve sessiz olacak. Az sonra onu da şeyini çekeceğim, atacağım. Videonun devamında onu da şey yapacağım. Ee, motor çalışmasının sesini göstereceğim. Kayda göstermeye gerek yok orada. Sen başka değil. Arkadaşlar kompresörümüz bitti. Şu anda çift motorlu olarak iki buçuk beygir ve iki beygir olarak tak yaptık. Tak işte. İşte takıyoruz. Evet. Motorun sesi bu kadar arkadaşlar. Biliyorsunuz gayet güzel bir şekilde devam etsin. Doldu. Evet, güzel bir şekilde oldu. Buna dediğim gibi basınç borularını yaptık ki yağ basmasın. Ee, borular fazla ısınmadan en azından rahat rahat.